Olarak bunu soralım.
Tabii burada zaman zaman mağlubiyetlerden sonra, zaman zaman da galibiyetlerden sonra bir araya geliyoruz. Maç sonu düşüncelerimizi ifade ediyoruz. Bugün de galip geldik. Daha önce burada Başakşehir maçından sonra son iç saha maçında da mağlup olmuştuk. Bizim durduğumuz yer aynı yer. Biz puan kaybından sonra da galibiyetlerden sonra da oyuncularımıza gurur duyduğumuzu, teknik heyetimize teşekkür ettiğimizi ifade ediyorum. Bence çok önemli bir başarı gösterdik. Aynı şeyleri tekrar tekrar etmenin bir anlamı yok. Net bir skor, gurur duyuyoruz ama şunu ifade edebilirim. Adana Demirspor tabii durumu zor. Transfer yasakları var. Genç oyuncularla mücadele ediyorlar. Zor bir durumdalar. Adana Demirspor büyük bir camia. Ben inşallah temenni ediyorum ki bir futbol adamı olarak Adana Demirspor kısa zamanda eski günlerine kavuşup yeniden Adana şehrinin gurur duyacağı bir takım olurlar. Onlara da başarılar diliyorum. Yolları açık olsun. En güzel şekilde misafir ettik onları da. Onun dışında Avrupa hedefi, kalan maçlarımızı en iyi mücadeleyle oynayıp alabildiğimiz maksimum puan alacağız. Bugün üçüncüyle bir puana, Samsunspor'la bir puana düşürdük puan farkını. Geçtiğimiz hafta beşincilik de bizim için çok değerli diyorduk. Şimdi üçüncü olmak için de bir umut doğdu. Ama çok zor bir fikstüre giriyoruz. Elimizden geldiği kadar en iyi mücadeleyi göstereceğiz. Sonra puan lig bittiğinde son puan durumuna bakıp ona göre bir karar vereceğiz. Şimdi bizim gibi Anadolu kulüpleri, bu ligin gelirleri Anadolu kulüpleri için çok az. Yani giderin ortalama yarısını bile karşılayamıyorsun. Spor Toto, iddia, yayın vesaire diğer sponsorluk gelirleriyle. Dolayısıyla kulüplerin ayakta kalabilmesi için oyuncu satışı çok zaruri bir durum. Bunu yapmak zorundayız, durumundayız. Sadece biz değil, diğer kulüpler de aynı şekilde. Devre arası Ahmet Kutucu'yu Galatasaray'a verdik. Şimdi Berke potansiyel satabileceğimiz bir oyuncu. Bugün oyuna giren Hamza Akman, Hüseyin Maldar, onlar da genç, yeni yetişen oyuncular. Evet, Berke'ye bir ilgi var. Bugün sadece Newcastle değil, Liverpool'un scout ekibi de buradaydı. Ama elimize gelen bir talep yok. O kulüplerden bize bir yazı geliyor, mail geliyor. Biz onların biletlerini yüklüyoruz. Geliyorlar, izliyorlar. Daha sonra resmi bir teklif gelirse biz sizlere de en doğru bilgiyi birinci ağızdan sizlere de veririz. Yani şöyle, bizim 8 kişilik bir scout ekibimiz var. Her mevkiye çalışıyorlar. Fakat biz o an, o gün, o transfer döneminde neye ihtiyaç duyarsak teknik heyetimizle birlikte onun üzerinde çalışıyoruz. Yani Eyüpspor'un bu noktada bence Süper Lig'de ilk senemiz olmasına rağmen teknik anlamda bir planı, bir vizyonu var. Onu da biz kendi iş arkadaşlarımıza, çalışma arkadaşlarımıza her geçen gün daha iyi taşımak için mücadele ediyoruz. Biz olduğumuz durumdan mutluyuz. Kamuoyu da zaten görüyor, takdir ediyor.
Rize benim memleketim. Ben daha önce Rizespor'un PAF takımında da oynadım. Eyüp'ün de PAF takımında. Benim için duygusal bir maç olacak. Gideceğiz, biz Rize'yi burada en güzel şekilde karşıladık. Eminim onlar da bizi en güzel şekilde karşılayacaklar. Orası da bizim kendi takımımız gibi öyle görüyoruz. Ama bizim Eyüpspor olarak her yerde, her şartta, her platformda en iyi oyunumuzu oynayıp 3 puan alıp Eyüpspor'u getirebileceğimiz, taşıyabileceğimiz en iyi yere taşımak istiyoruz.